Sektöre girenlerin en büyük problemi. Eskiden öğrencilere konu anlatmaya çalışırdık. Şimdi zihinlerindekini değiştirmeye çalışıyoruz. Şu an en büyük problemimiz şu. Yapay zekayla ben bunu zaten yaparım. Ya ben sana yapamazsın demiyorum zaten. Ama sıkıntı şu. Sen yaptığını zannediyorsun. Kendi ölçeğinde bir şey yapıyorsun. Canlıya çıktığında sıkıntı yaşayacaksın. Junior yazılımcılar yapay zekaya şunu der: "Bana bir giriş sayfası tasarla." Yapay zeka da ona güzel bir giriş sayfası tasarlar ve verir. Ama senior yazılımcılar yapay zekaya promptları yazarken de senior gibi davranırlar. İstediklerini düz bir perspektifte yazmazlar. Kullanıcı oturum kontrolünü, güvenliğini, SOLID prensiplerini de düşünür. Bunları harmanlayıp bir prompt verirler. Yani demek istediğim şu. Evet, yapay zeka her şeyi yapabiliyor şu anda. Bunda hemfikiriz. Ama bu da yine senin bilginle sınırlı. Sen JWT nedir bilmeden, role-based tabanlarını bilmeden, SOLID prensiplerini bilmeden bunları yapay zekadan isteyemezsin. Bunları yine yapay zeka ile öğrenebilirsin. Ama yine de bilinçli ve doğru kullanman lazım. Yani dönüp dolaşıp geldiğimiz nokta şu. Kaliteli çıktı istiyorsan isteyeceğin şeyin terimlerini ve mimarisini yine bilmek zorundasın. Biz de Berk Akademi'nin eğitimlerinde yapay zeka kullanıyoruz. Ama öğrencilere bunu aktarırken nasıl prompt yazması gerektiğini, yapay zekayı nasıl denetlemesi gerektiğini de anlatıyoruz.